Merhaba, yeni bir tanıtım videosunda yine sizlerle beraberiz. Mekap'ın yeni bir modeli olan yüz elli yedi Jüpiter'in özelliklerinden bahsedeceğiz. Mekap yüz elli yedi Jüpiter N yirmi bin üç yüz kırk beş standartlarında ve S bir özelliğine sahip bir iş ayakkabısıdır. Mekap yüz elli yedi Jüpiter görsel olarak herkesin beğendiği iyi bir tasarıma sahip. Özelliklerinden bahsedecek olursak, üzerinde kaliteli baskılı bir deri kullanılmış. Aynı zamanda anorak kumaş kullanılmıştır. Anorak kumaş nedir? E, aşınmaya karşı yüksek dayanıklı, hava geçirgen özellikte, ter ve koku yapmayan ayakkabılarda kullanılan bir kumaş çeşididir. Deri ile anorak kumaşı bağlayan dikişler çift dikiş sistemi ile dikilmiştir. Cırtlı oluşu kullanıcı ayrıca bir konfor ve rahatlık sağlar. Ayakkabının iç astarının özelliklerinden bahsedecek olursak, iç astarında yapıştırıcı kullanılmadığı için hava geçirgenliği son derece üst, üst düzeydedir. Ara kademede kullanılan süngerdeki gözenekler hava dolaşımı sağlamak için tasarlanmıştır. Bu özellikleri sayesinde ter ve koku yapmaya nefes alır. İç tabanın özelliklerinden bahsedecek olursak, gözenekli bir yapısı sayesinde hava geçirir ve ayakkabının havalandırmasında yardımcı olur. Ter ve koku yapmaz. otuz derecede yıkayabiliyorsunuz. Yıkandıktan sonra bu bahsettiğim özelliklerinden koruyor. İç tabanın yumuşak dokusu kullanıcıya artı bir yürüyüş konforu sağlıyor. Mekap yüz elli yedi Jüpiter'in alt taban özellikleri aşınmaya ve kaymaya karşı son derece dirençli bir tabana sahip. Bu taban hidrokarbonlara ve yağlara karşı dayanıklı. Çift danslı poliüretan malzemeden üretilmiş.
Topuk bölgesinde kullanıcıya rahatlık ve konfor sağlayan şok emici absorber bulunmakta. Antistatik oluşu da önemli özelliklerinden birisi. Mekap iş ayakkabının yeni bir modeli olan Mekap yüz elli yedi Jüpiter'i özelliklerinden bahsettik. Yeni bir tanıtım videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.